MasterChef'in ünlü şeflerin mekanları nerede? Hangi şefin kaç mekanı var? İsimleri neler? Detaylar videomuzda. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Mehmet Yalçınkaya'nın en bilinen restoranı İstanbul'un Yeşilköy semtinde bulunan MYK Restoran'dır. Bu restoran modern Türk mutfağına odaklanan bir meze ve balık restoranıdır. Yalçınkaya bu restoranda şef olarak görev almaktadır. Somer Sivrioğlu'nun en bilinen restoranı İstanbul'un Levent ve Nişantaşı semtlerinde bulunan Efendy'dir. Bu restoran Anadolu mutfağına odaklanan bir restorandır. Sivrioğlu bu restoranlarda şef olarak görev almaktadır. Danilo Zanna'nın tek restoranı İstanbul'un Vadistanbul semtinde bulunan Filo D'Olio'dur. Bu restoran İtalyan mutfağına odaklanan bir pizza ve makarna restoranıdır. Zanna bu restoranda şef olarak görev almaktadır. Bu restoranların yanı sıra MasterChef şefleri Türkiye'nin birçok şehrinde yemek içme danışmanlığı yapmaktadır. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.